Ünlüleri hiç alışık olmadığımız şekilde ünlüleri aldılar. Ünlüler uyuşturucu kullanabilir mi? Kullanabilir. Hafta sonu kaynağı belli olmayan bir yerden adli tıp raporları yayınlandı. Ve bir kısmı uyuşturucu kullanıyor çıktı. Bir kısmı yeşil reçete kullanıyor çıktı. Bir kısmı da kullanmıyor çıktı. Bu soruşturma ne üzerinden gidiyor? Bunlar kullandı mı kullanmadı mı? Diyelim bir tanesi geldi dedi ki evet ben kullandım dedi. Ben kullandım ama Amsterdam'da kullandım. Ya da ne bileyim Kaliforniya'da kullandım. New York'ta kullandım. New York'ta Times Square'de meydan var. Meydanda satıyorlar. Dükkan var. Gittim o dükkana. Legal. Aldım orada kullandım dedi mesela. Ne diyecek savcı merak ediyorum. Yasak mı orada? Orada yasak değil. <laughs> Ne zaman kullandın? 2 ay önce kullandım. <laughs> Ne diyeceksin şimdi? Yani bu soruşturma o kadar tuhaf giden bir soruşturma ki. Hani nereye varacak bilmiyorum. Yani bu neden? Mesela neden bunu sızdırıyorlar yani bu şekilde? Yani madem sızdırdın peki ne yapacaksın? Yani ne olacak? Yani dur şunları rezil edelim mi istiyorlar? Ne bileyim koskoca savcılığın işi gücü yok. Defne Samyeli'nin kızlarına mı kafayı taktı birisi mesela? Ya acaba bu kızlar bilmem ne mi yani? Hani ya bu nasıl bir uyuşturucu operasyonu? Bu nedir? Ben gerçekten anlamış değilim. Yani bu insanlar niye bunlar teşhir ediliyor? Niye diğerleri değil de bunlar? Neye göre seçildi? İnan benim son yıllarda gördüğüm en esrarengiz soruşturmalardan bir tanesi. Yani buradaki hedef ne ya? Buradan nereye varacak savcılık? Ne yapmak istiyor? Açıklayan da yok, söyleyen de yok.